Selamünaleyküm.
Aleyküm selam.
Hasan amca hoş geldin.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim. Sağ ol Şerafettin Bey.
Maşallah seni iyi gördüm.
Allah cümle iyisin.
Geçmiş olsun bu arada. Elimizi yaralamışız.
Allah razı olsun. E, elimi oradan işte damar kopmuş, ameliyat olduk.
Geçmiş olsun.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Şimdi nasılsın? İyi misin şimdi?
Şimdi şükür iyiyim.
Bir sıkıntın yok.
Bir sıkıntımız yok.
Problemimiz yok.
Yok.
Ekinler ekiliyor.
Ekinler eki, ekilse de inanma.
Evet, yağmur bekliyoruz.
He, he, yağmur bekliyor millet.
İnşallah yağar.
İnşallah yağar, ekerler.
Seni de özlemiştik bu arada.
He, çok sağ ol. Ben de seni özledim. Allah razı olsun. Sağ ol Şerafettin'im.
Evet, e,
Halatı sorduğun için çok teşekkür ederim.
Allah razı olsun Hasan abim. Ben seni seviyorum, saygılar sunuyorum.
He, he. Allah razı olsun senden de.
Bir dostlarımız için el salla bakalım.
Eh, haydi güle güle. Allah yolun açıksın Şerafettin Bey.